Gezegenlerin hareketlerinden, hayvanların iç organlarından ya da efsanevi bir Rönesans mistiğinin düşüncelerinden. Çoğu kişi başardığımıza inanıyor.
Nostradamus has one of the greatest track records of prophecy than any other prophet in history.
Tarihteki hiçbir kahin Nostradamus'un kehanetlerinin ötesine geçemedi.
Tarihin en önemli olayları yüzyıllar öncesinden tahmin edilmiş miydi?
I've already seen a huge, devastating storm the next two years going to hit Northern Europe.
Ben bunu önceden gördüm. Devasa, yıkıcı bir fırtına önümüzdeki iki yıl içinde Avrupa'yı vuracak.
Doğanın kanunları bizim geleceği görmemize izin veriyor mu?
I think predicting the future is a very important task that we're just really bad at doing.
Bence geleceği tahmin etmek bizim beceremediğimiz çok önemli bir iş.
Bunların ne kadarı kehanet, ne kadarı basit olasılık? Şimdi Nostradamus ve kahin arkadaşlarının gerçek tahminlerini ortaya çıkaracağız. Güney Fransa'daki Salon de Provence'ın geleceğe bir pencere açtığı söyleniyor. Dört buçuk yüzyıl önce burası dünyanın en ünlü kahininin yaşadığı topraklardı. Bu Rönesans kahininin şatosunun tavan arasından Fransız devriminden Napolyon'un tahta çıkışı, İkinci Dünya Savaşı, Adolf Hitler, Ay'a atılan ilk adım ve on bir Eylül'e kadar tüm geleceği gördüğü söyleniyor. Kahinin adı Michel de Notre Dame'dı. Namı diğer Nostradamus. Bugün bu isim kehanet ve tahmin kavramlarıyla eş tutuluyor. Fakat Nostradamus bu sokakları arşınlarken bile çoktan tanınıyordu. O, veba kurbanlarını tedavi eden şefkatli bir doktordu. Fransız kral ve kraliçelerine danışmanlık yapan güvenilir bir astrolog ve bin beş yüz ellilerden itibaren de üretken bir yazardı. Günlük yorumlarını satarak küçük bir servet yaptı. Neredeyse bin dört satırlık şiirlerden oluşan Dörtlükler adlı koleksiyonu onu bir efsane haline getirdi.
O Alman çocuğu kanunlara uymayınca nehirlerde öfkeli aç hayvanlar yüzecek. İnsan sürüsünden dokuz tanesi uzağa gönderilecek. Onların kaderi ayrılıkla mühürlenecek. Dünyanın merkezlerinden gelen evreni sarsan yangın yeni şehrin etrafında dolaşıp toprağı titretecek.
Nostradamus'un dörtlüklerden oluşan kitabı Kehanetler ilk kez bin beş yüz elli beşte basıldığından beri inananları devamlı şaşırttığı için İncil ve William Shakespeare'in eserleriyle birlikte basımı hiç durmayan ender kitaplardan oldu.
Jean-Charles de Fontbrune bu işe kendinden otuz yıl önce başlayan babasının izinden gitmiş. kırk yılı aşkın süredir bu gizemli yazının üstünde çalışıyor.
Et que par conséquent, ce qui leur paraît du charabia, c'est une langue qu'ils ne comprennent pas, c'est comme si, si moi je disais, le chinois, c'est n'importe quoi.
İnsanlar saçma buldukları bu dili aslında anlamıyor. Bu Çince'nin saçmalık olduğunu, bir anlamı olmadığını söylemek gibi bir şey.
Charabia, ça ne comprends pas le chinois, c'est tout.
Ben Çince'yi anlamıyorum.
Et ben le, le, la, la langue de Nostradamus,
Hepsi bu.
Nostradamus'un bu anlaşılmaz dili kullanmasının sebebi Engizisyon tarafından suçlanmamak için mi, yoksa yazdıklarının aksinin kanıtlanmasını engellemek için mi olduğu tartışması Nostradamus kalemi eline aldığından beri sürüyor. Fontbrune, meşhur kahinin yazdıklarından Napolyon'un tahta çıkmasından Berlin Duvarı'nın yıkılışına kadar her şeyi okumuş.
métier, et j'ai fait des études de statistique, je suis désolé, mais les résultats sont tellement nombreux que c'est statistiquement significatif.
Üzgünüm ama bunun istatistiksel önemini gösteren sayısız sonuç var. Bu sadece bir tesadüf olamaz.
Ça ne peut pas être le fruit du hasard, et il y a trop de précision.
Çok fazla ince detay var.
Bu dörtlükleri bir rehber olarak kullanan Fontbrune'un yanıldığı kehanetler de oldu. bin dokuz yüz seksenlerde Sovyetler Birliği'nin Paris'e saldıracağını, Papa ikinci. Jean Paul'ün bin dokuz yüz seksen altıda Lyon'da öldürüleceğini iddia edip iki seferde de büyük panik yaratmıştı. Yine de bu geleceği görme hevesi hiç azalmadı.
A great war between uh, Orient and Occident, and maybe the China and U S A.
Doğu ve Batı arasında büyük bir savaş çıkacak. Amerika ve Çin arasında olabilir. Bu mümkün.
Maybe. It's, it's possible.
Olabilir.
It's possible to read quotations think about verses consistent with the words.
Nostradamus'un dörtlüklerinden kelimelerle örtüşen her türlü anlam çıkarılabilir. Hatta kelimelerle örtüşmeyen anlamlar bile çıkarılabilir.
It's also possible to read almost any meaning that isn't consistent with the words, but let's forget those.
Ama onları boş verelim.
Nostradamus'un kehanetle ilgili güçlerine inanan Peter Lemaitre, bu Rönesans kahini üzerine yarım desteden fazla kitap yazmış. Bundan önce de geleceğe açılan bir pencere bulmak yerine geçmiş olayları dörtlüklerle eşleştirmiş.
So far as I know, no quatrain has ever been correctly interpreted as predicted a future event which then came true.
Bildiğim kadarıyla dörtlüklerden hiçbiri önceden yorumlanıp da sonradan gerçekleşmemiş. Sürekli geçmişle karşılaştırılıyorlar.
It's always done in the past.
Bunu herkes yapabilir.
Any fool can do that.
Tarih boyunca insanlar rahatlamak ve o anki trajediyi anlamak için Nostradamus'un kehanetlerine döndüler. Bu özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oldu. Çoğu insan dörtlükleri Adolf Hitler'i önceden bildiğine yordu.
Le tiers premier pire que ne fit Néron.
Üçüncü tabaka Neron'dan da beter şeyler yapacak.
C'est-à-dire le premier personnage du troisième tiers, le premier personnage du troisième
dokuz yüz on yedinci dörtlük gibi.
Yeniden bir fırın inşa edecekler.
sera pire qu'a fait Néron.
Utanç verici kral altın çağı sonlandıracak.
Il sera plus vaillant à vider le sang humain que la première bataille remportée en, en mille huit cent soixante-neuf par Napoléon trois, que tout le monde perd le Fort Néron, dans lequel il y a une Néron, et, il y a, et Fort Néron, ça, ça voulait dire autrefois celui qui travaille au four.
Hitler'i anlatıyor. Müthiş. Ona yeni Neron diyor. For Neron, fırınlarda çalışan insan anlamına gelen eski Fransızca bir kelime.
Ce qui est terrible quand on pense que euh, les fours crématoires sont prévus par euh, The illusion that Nostradamus used to allude to Hitler was the name Hister, H I S T E R.
Yani Nostradamus o fırınları önceden bilmiş. Nostradamus Hitler'i ima ederken Hister adını kullanmış. H I S T E R.
Victor Baines, Amerikan Nostradamus Derneği'nin kurucusu ve başkanı.
It's only one letter off, and to come up with that centuries ahead of time, to me, is just absolutely incredible.
Sadece bir harf değişikliği var. Bunu yüzyıllar öncesinden tahmin etmesi bence olağanüstü.
Daha şaşırtıcı bir kehanet de elli yıl sonrasına gidiyor. on bir Eylül iki bin bire.
And boy, the phone just started ringing.
Telefon çalmaya başladı.
I had ten thousand emails in my inbox.
On binlerce e-posta gelmişti. Doğru mu diye soruyorlardı.
Is this true? Is this true?
Baines'e göre bin yetmiş ikinci dörtlük Nostradamus'un bu olayı da bildiğini gösteriyor.
In the year nineteen ninety-nine, in the seventh month, from the sky will come the great king of terror.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılının yedinci ayında gökyüzünden terörün kralı inecek.
We use the Gregorian calendar today, and our seventh month is July.
Biz bugün Gregorian takvim kullanıyoruz. Ama Nostradamus zamanında Julien takvimi vardı.
But when Nostradamus was alive, they used the Julian calendar.
Yani yedinci ay Eylül'dü.
So the seventh month was September. nineteen ninety-nine could indeed be a numeric anagram for the actual date of the occurrence, which is nine eleven one.
bin dokuz yüz doksan dokuzda olayın tam günüyle ilgili bir anagram olabilir. Yani dokuz, on bir, bir.
As far as the reference to Great King of Terror, that's Osama bin Laden.
Terörün kralı dediği şey de Usama Bin Laden.
Baines, Nostradamus'un yazılarının üstü kapalı olsa da onun geleceği aynen gördüğüne inanıyor.
He could have dated every quatrain if he wanted to.
İstese her dörtlükte bir tarih verebilirdi.
But if he would have laid out the future with dates, more precise names, this and that, it would blow people's minds to the point they wouldn't be able to deal with it.
Ama eğer tüm tarihleri ve isimleri açık açık yazsaydı, insanlar bu durumla yüzleşemeyebilirlerdi.
Gerçekten yüzyıllar önce Hitler ve Usame Bin Laden Nostradamus'un aklından geçti mi? O ya da bir başkası gerçekten geleceği görebilir mi? Bu yetenek mümkün olsun ya da olmasın, herkes ona sahip olmak istiyor. Her gün milyonlarca insan günlük burçlarından ilişkileri ve kariyerleri hakkında tavsiye alıyor. Ya da rastgele seçilen tarot kartlarından haber alıyorlar. Avuç içinden ömürlerinin uzunluğunu, fincanın dibindeki çay tanelerinden ne kadar şanslı olduklarını öğreniyorlar.
Bowling topu gibi.
Kristal küreler,
Sadece yüz dolar.
mumlar, kahve telvesi, tabii bir de şans kurabiyeleri. Bunların hepsi insanlara gelecekten haber veriyor. Ama fal bakmak sadece yeni çağ meraklılarına kalmış değil. Paris'te yaşayan deneysel fizikçi Peter Bensel, Küresel Bilinç Projesi'nin analizcisi. Uluslararası bir bilim insanları ve mühendisler birliği, rastgele olaylar üreticisi ya da R E G dedikleri bu basit araştırma aracıyla insan topluluklarını etkileyen gizemleri anlamaya çalışıyor.
Nostradamus geleceği görmek için gezegen ve yıldızlara bakarken Regler başka bir esrarengiz gücü inceliyor. İnsanlığın bilincini. Sıra dışı bir kavram ancak kullanılan bilim çok ciddi.
Bir diyot üzerinden rastgele kuantum tünellerindeki voltajları ölçüyor.
It's measuring uh, the random voltages that enter through a quantum tunneling through a diode.
Regler aslında elektronik bozuk para taneleridir. Doğadaki rastlantısallığı her saniyede düşen iki yüz tane paranın yazı mı tura mı geldiğine bakarak çözer.
Ya yazı ya da tura geleceğinden emin olsanız da ne geleceğini asla bilemezsiniz.
You know for sure you're going to get a head or a tail, but you don't know which one it will be.
Grup dünyanın çeşitli yerlerinde altmış tane reg kurmuş. Tahmin edileceği üzere hepsi de ortalama eşit sayıda yazı tura atıyor. Ama bu durumda bile olasılık şablonunu değiştiren bir şey var. Küresel Bilinç Projesi bu bir şeyin biz olup olmadığımızı araştırıyor.
At certain times, there will be an event in the world that, that magnetizes or draws the attention of many, many people all together all at one time.
Belli zamanlarda dünyadaki herkesin ilgisini aynı anda üzerine çeken bir olay oluyor.
And the question that the experiment seeks to look at is whether or not is there, uh, at the same time, any narrowing of the kind of randomness that we see in the physical data.
Bu deneyin cevabını aradığı soruysa, aynı zamanda fiziksel verideki rastgeleliği azaltan bir durum olup olmadığı.
Bilim insanları ilk önce Prenses Diana'nın bin dokuz yüz doksan yedideki cenazesini, sonra da deprem ve tsunamileri, Noel kutlamalarını, yani dünyanın dikkatini üzerine çeken olayları inceledi. Sinyaller düşükken yazı ve turaların birbirine olan oranlarındaki küçük ama sıra dışı değişimleri göz ardı edemediler.
If we could look at events of that nature over and over again, then we could have some confidence if the signal repeats
Doğa olaylarına tekrar tekrar baktığımızda, sinyal de kendini tekrarlıyorsa gerçek bir etkileşim var demektir.
that there is some real influence.
Bu terim en başından beri çok tartışılıyor.
I think the, the deeper problem with the random number generator experiments is that at any given day in the world, something that we would define probably as big is happening.
Rastgele sayı üreticisi deneylerindeki asıl sorun, dünyada herhangi bir günde de önemli olduğunu düşündüğümüz şeyler olması. Bu durumda önemli bir olayla önemli olmayan bir olayı hangi zeminde karşılaştıracaksınız?
So what would be the baseline by which you could compare a big event versus a non-big event?
While we can't be sure of where the actual baseline is, we can nevertheless identify the times when things are certainly unusual.
Asıl zeminin nerede olduğundan emin olmasak da, yine de sıra dışı olayların olduğu zamanları tanımlamaya çalışıyoruz.
And that's what we try to do.
Yapmaya çalıştığımız şey bu.
Regler görüntülenmeye başladığından beri diğerlerinden çok daha fazla ön plana çıkan bir çizgi var. Ve bu çizgi on bir Eylül iki bin birde görünüyor.
This is a picture of the nine eleven data.
Bu on bir Eylül verisinin şeması.
There's a large spike that occurs around the time of the actual attacks.
Saldırıların olduğu anda bir sivrilme var.
Bilim insanları bu veriye dikkatlice baktıklarında tuhaflığın ilk uçak saldırısından dört saat önce başladığını görüyorlar.
Obviously, the consequences of that are enormous, because if such capability is available, then uh, its use is both practical and fundamental are enormous.
Bu durumun devasa sonuçlar doğurduğu açıkça ortada. Böyle bir yararı dokunduğuna göre hem pratik hem de zemin açısından oldukça önemli.
Bize gelecekten haber verecek bir toplumsal bilinç mi yarattık? Yoksa Nostradamus'un yaptığı da bu muydu?
Nostradamus her gün bir kehanet yazıyormuş. Üç yıl boyunca her gün. dokuz yüz kırk iki tane dörtlüğün en azından bazıları şüphecileri bile meraklandırıyor.
Dit un empereur naîtra près d'Italie, qui à l'Empire aura vendu bien cher, que l'on verra moins prince que boucher.
İtalya yakınlarında bir imparator doğacak ve imparatorluğa büyük zarar verecek. Düşmanlarını gördüğü zaman prensten çok bir kasaba benzediğini söyleyecekler.
Et en fait, euh, il s'agit, maintenant avec le recul, on peut le dire, de l'empereur Napoléon, puisqu'il est né en Italie, en Corse, que la Corse était italienne avant, et qu'après elle a été, qu'après elle a été française.
Bu dörtlüğün İmparator Napolyon'a anlattığını biliyoruz. Çünkü o İtalya'nın sonradan Fransa'ya sattığı Korsika'da doğdu. Yani bu dörtlükle birebir uyuşuyor, özellikle de çok kan döktüğü savaşları düşünürsek.
Donc ça colle tout à fait à l'événement, d'autant plus qu'avec ses campagnes meurtrières, certains prennent plus pour un boucher que pour un prince.
Kimi insanlar onun bir prensten çok bir kasaba benzediğini söylüyor.
Nostradamus uzmanı Patrice Guinard, kahinin asıl dehasının tarihle geleceği birleştirmek olduğunu söylüyor ve Orta Çağ'daki bir baskı hatasının tarihsel bir referansı sarsıcı bir kehanete dönüştürebileceğini söylüyor.
Ce sont des beaux monuments hein, de, de, de la culture romaine.
Bu eserler Roma kültürünün en eski parçalarından.
Il est venu enfant euh, assez souvent.
Nostradamus çocukken buraya sıkça gelirmiş.
beş yüz elli yedi numaralı dörtlükte Nostradamus'un çocukken yaşadığı evin birkaç kilometre uzağındaki özel bir dağdan ve antik eserlerden söz ediliyor.
Istra du Mont Gaussier et Aventin, qui par le trou avertira l'armée, entre deux rocs sera.
Gosye Dağı'ndaki delikten geçip gidecek olan biri orduyu uyaracak. Dörtlükte sözü geçen Gosye Dağı bu.
Voici le Mont Gaussier.
Nostradamus büyük ihtimalle yirmi sene önce gerçekleşen Gosye Dağı'na gözcü askerlerin gönderildiği Provence'ın istilasını kastediyordu. Fakat eski baskılarda S harfi genellikle F'ye benzer şekilde basıldığı için Gosye, Gofye olmuştu. Ve bu küçük tarihsel not henüz hayal edilemeyen teknolojilere nefes kesen bir referans oldu.
Oui, l'interprétation la plus célèbre de ce quatrain euh, se réfère au frère Montgolfier, inventeur du ballon, qui n'existait pas bien entendu à l'époque de Nostradamus.
En meşhur yorum da Nostradamus'un yaşadığı zamanda olmayan, balonu icat eden Montgolfier kardeşlere yapılan referanstır.
On, on pu prendre connaissance des positions euh, ennemies grâce au, au ballon Montgolfier.
on sekizinci yüzyıl savaşları süresince Montgolfier balonu sayesinde Fransız orduları düşmanın konumundan haberdar oluyordu.
Sıcak havayla dolu bu balonu önceden görmüş olsun ya da olmasın, Nostradamus ve tahminleri burada salonda kutlanıyor. Ölümünün ardından dört yüz yılı aşkın bir süre geçen Nostradamus'un kendini bir efsaneden ayırt etmek çok zor.
One day he was walking uh, down the road through a village in France, and he came upon a young Catholic friar.
Bir gün Fransa'nın bir köyünde yolda yürürken genç bir Katolik rahiple karşılaşıyor.
And he suddenly fell at the feet of the young friar and kissed his robes and pronounced him Pope.
Birden genç rahibin ayaklarına kapanıp eteklerini öpüyor ve ona Papa diyor.
As it turned out, about twenty or thirty years later, that young friar became Pope Sixtus the Fifth.
Bu olaydan yirmi otuz yıl sonra o genç rahip Papa beşinci Sextus oluyor.
During the plague, Nostradamus used what was a pill that contained rose petals and some other various herbs, and it helped to boost people's immune systems so they could fight off disease.
Veba süresince Nostradamus içinde gül yaprakları ve türlü bitkiler olan bir ilaç kullanıyor. Bu ilaç insanların bağışıklık sistemlerini güçlendirip hastalıkla savaşabilmelerini sağlıyor.
Supposedly it worked.
Muhtemelen de işe yarıyor.
Bu hikayelerden hiçbirinin tarihsel bir kanıtı yok. Ama bu her yıl Nostradamus'un mezarına bakmak için salonun Katolik kilisesine gelen inananlar için bir engel değil.
Rahip Michel Desplanches buranın baş rahibi.
People stay sometimes here for hours strange look in their eyes, and they say, I try to feel the waves from the bones of Nostradamus.
İnsanlar bazen yüzlerinde tuhaf bir ifadeyle burada saatlerce kalıyor. Nostradamus'un kemiklerinden gelen dalgaları hissetmeye çalışıyorlarmış.
It's a bit frightening, but here is the house of God, so we appreciate the time.
Bu biraz ürkütücü bir şey ama burası Tanrı'nın evi. Geldikleri için memnun oluyoruz.
on bir Eylül iki bin birdeki uçak saldırılarından sonra yine Nostradamus'a başvuruldu. Kahin adına yapılan internet aramaları tavan yaptı. on iki Eylül'de Nostradamus'un adı Usame Bin Laden'inkinden dört kat fazla aranmıştı.
But as soon as a bad thing happens, people start looking for Nostradamus to understand why.
Kötü bir şey olduğunda insanlar nedenini anlamak için hemen Nostradamus'a başvuruyor.
Could I have predicted this?
Bunu öngörebilir miydim, bu durumu nasıl çözerim diye.
How can I understand this?
Stanford İşletme Okulu Profesörü Chip Heath, neden fikirlerin genellikle de kötü olanların dünyada var olduğunu ve çoğaldığını araştırıyor. O ve lisans öğrencisi Mazyar Yafe, on bir Eylül'den sonra Nostradamus'a yönelen ilgiyi anlamaya çalışıyorlar. Belli başlı dörtlüklerin on bir Eylül ve Londra bombardımanı gibi aralarında elli yıl zaman farkı olan ve büyük şehirlerde gerçekleşen iki farklı dramatik olayı öngörüp göremeyeceklerini araştırıyorlar.
And if a, a student in the journalism class wrote a report that was equally applicable to the World Trade Center and London Blitz, you'd get that student an F.
Gazetecilik bölümündeki bir öğrenci hem Dünya Ticaret Merkezi hem de Londra bombardımanına uyarlanabilecek bir ödev yazarsa onu dersten bırakırsınız.
And so if the same prophecies are applicable to very different disasters, then Nostradamus not capturing something true and prophetic about these events.
Bu durumda eğer aynı dörtlükler birbirinden tamamen alakasız felaketleri öngörüyorsa Nostradamus bu olaylarla ilgili doğru bir kehanette bulunmamış demektir.
Bu ikili Nostradamus'un dört yüz kırk iki tane kehanetinin arasında içinde şehir ve yangın kelimeleri geçenleri aramış ve on bir tane dörtlük bulmuş. Bunları iki farklı ankete uyarlamışlar. Birinde Nostradamus'un on bir Eylül'ü, diğerinde Londra bombardımanını öngörüp görmediğini sormuşlar. Sonra Yafe öğrenci yurtlarına gitmiş.
Kampüse gidip insanların kapılarını çaldım. Bunların hepsi Nostradamus tarafından bin beş yüz elli beşte yazılmış. Bazıları Nostradamus'tan haberdardı, bazıları ise adını bile bilmiyordu.
Hayır, adını hiç duymadım.
Dünyanın merkezlerinden gelen evreni sarsan yangın, yeni şehrin etrafında dolaşıp toprağı titretecek. Bir anket için iki dakikanız var mı?
Tabii.
İki büyük kaya çok uzun süre savaşacak ve sonra Arustusa yeni nehri kırmızılaştıracak.
Olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir.
Tamam.
What's brilliant about what Nostradamus is doing, he's being very concrete.
Nostradamus'un yaptığı şeyin en parlak yanı çok somut olması.
He's painting a picture of what's going on. So if I imagine the two great rocks warring for a long time, I can imagine the Twin Towers or the World Trade Center.
Olan bitenin resmini çiziyor. Böylece uzun süre savaşan iki büyük kayayı hayal edince aklıma Dünya Ticaret Merkezi'nin ikiz kuleleri geliyor.
It's like, wow, Nostradamus nailed it.
O zaman da Nostradamus'un doğru bildiğini düşünüyorum.
Here are the two great rocks. On the other hand, if I'm picturing the London Blitz, the two great rocks are still calling up a visual image, but instead it's the army of Great Britain and the army of Germany facing off against the English Channel.
Diğer yandan Londra bombardımanını gözümün önüne getirince de iki büyük kaya imajı hala anlamlı oluyor. Sanki Büyük Britanya ve Almanya'nın İngiliz kanalında savaşan ordularıymış gibi.
Yani Nostradamus on bir Eylül saldırılarını önceden bilmiş mi?
Sure enough, about a third of the time people said, yeah, he did.
Konuştuğumuz insanların üçte biri bildiğini söyledi.
Çok yaklaşmış.
Öyle mi?
Evet.
Peki ya Londra bombardımanı?
Sure enough, they said, wow, you know, I think he did predict the London Blitz.
Tabii. Vay canına, bence Londra bombardımanını da bilmiş dediler.
İnsanların yüzde otuzu evet dedi. Heath ve Jaffe, Nostradamus'un sözlerini karıştırdıktan sonra da cevapları değişmedi.
That's a sign, again, of his, his ability as a poet.
Onun bir olayı öngördüğünü düşünüyorsak, bu yine onun bir şair olarak ne kadar yetenekli olduğunun bir göstergesi.
If you can, if you can apply it at one point in time and say, oh, he nailed this event, it applies at another point in time and you say, oh, he's nailed this event.
O harika bir şair ama harika bir kahin değil.
That's great poetry. Not great prophecy.
Heath'in yeni Nostradamus olmak için üç basamaklı bir programı var.
One is to write a lot.
Çok yazmak lazım.
You know, start writing today, write one a day for the next three years.
Bugün yazmaya başlayıp üç yıl boyunca her gün bir kehanet yazmalı.
Focus on the negative.
Sürekli kötü şeyler öngörmeli.
People only want to look for prophecy if they understand that something has gone wrong.
İnsanlar kötü bir olay olduğunda onu anlamak için kehanetler duymak istiyor.
Be as concrete as you can, but in an ambiguous way.
Mümkün olduğunca somut yazıp aynı zamanda belirsizlik yaratacaksınız.
So talk about broken bodies, talk about, you know, two great rocks, talk about war, talk about death and destruction, but, but leave a little ambiguity.
Hasta bedenlerden, iki büyük kayadan, savaştan, ölümden, yok etmekten bahsederken belirsizlik yaratacaksınız.
Peki Nostradamus'un en harika kehanetlerini de somut betimlemeler ve belirsizliklerle açıklayabilir miyiz?
Uh, in my mind, that's, that's the most lamest explanation of Nostradamus' quatrains I've ever heard in my life.
Bence bu Nostradamus'un dörtlüklerine getirilen en saçma açıklama. Hiç böyle bir şey duymadım.
And I don't believe anyone who would be that lame to make that, that assessment.
Bence bu açıklamayı yapacak kadar saçmalayacak biri olamaz.
Belli ki Hister'le ilgili hiçbir belirsizlik yok.
Bu gerçekten çatlakları çıldırtacak.
This really makes the nutters straight away.
Hister, Tuna Nehri'nin aşağı kısmının eski adı.
Hister was the ancient name for the lower Danube.
Tuna ve Ren nehirleri Roma İmparatorluğu'nun eski bir kuzeydoğu sınırını çiziyordu.
And the Danube and the Rhine formed the former northeastern border of the Roman Empire. So if the Rhine is a river, the probability is that Hister is a river.
Yani Ren bir nehirse muhtemelen Hister de bir nehirdi. Ama tabii çatlaklar diyecekler ki aa, ama o Tuna Nehri'nin çok yakınında doğdu.
But then, of course, the nutters say, ah, but, but he was born quite close to the Danube, and so it goes on.
Bu böyle gider.
You can't win.
Anlatamazsınız.
Peki ya dokuz on bir iki bin birin sayısal anagramı?
He's not even inviting you to play with figures.
Size figürlerle oynama imkanı bile vermiyor ki.
It's all in clear words.
Her şeyi açık seçik yazmış işte.
The year one thousand nine hundred ninety-nine and seven months.
bin dokuz yüz doksan dokuz ve yedinci ay.
So you can fiddle with figures and, and add one and take one off and multiply by number you first thought of, but it'll be your doing, not his.
Yani figürlerle oynayıp bir şey ekleyip bir şey çıkararak, sayıyı başka bir sayıyla çarparak kendi fikrinizi kanıtlarsınız. Onun kehanetini değil.
Sonuç olarak tahmin karışık bir iş.
Kuantum fizikçileriyle konuşun.
Talk to quantum physicists.
Onlar belirsizliğin evrenin temelinde olduğunu söyler.
They think uncertainty is built into the very fabric of the universe.
Her şeyin ötesinde şu anki edimlerimiz gelecek sonuçları etkilediği için belirsizlik var.
And above all, it's uncertain because our acts in the present affect outcomes ahead.
Bir kristal kürenizin olması ya da bir koyunun iç organlarına bakıyor olmanız fark etmez.
I don't care if you have a crystal ball or you're looking at sheep entrails. There is no way to know.
Geleceği bilemezsiniz.
Ekonomistler bile büyük borsa düşüşlerini öngöremedi. Politika uzmanları Sovyetler Birliği'nin dağılacağını bir yıl öncesine kadar öngöremedi. Kimse internetin doğuşunu önceden bilemedi. Meteorologlar hava durumunu bir haftadan daha uzun bir süre önce doğru tahmin edemiyor.
What possibility does a guy from four centuries ago have of knowing what's gonna happen today when our best experts have no clue what's gonna happen in the next couple of weeks?
dört yüz yıl önce yaşamış bir adamın bugün ne olacağını tahmin etme olasılığı nedir ki? En iyi uzmanlarımız bile birkaç hafta sonra ne olacağını bilmiyor.
İnsanlar tarih boyunca yarından bir haber almaya çalışıyor.
Obviously, people do make predictions ahead of time, but nobody ever comes up and really gives us a pat on the back for being successful.
İnsanlar sürekli geleceğe dair tahmin yürütüyorlar. Ama başarılı oldu diye takdir edilen hiç kimse çıkmıyor.
Tahminler çoğunlukla şansa dayalı olsa da bu işten asla vazgeçemiyoruz.
It just seems to be built into us as a species to look ahead, whether it's over the next hill or the next year or the next ten thousand years.
Galiba bu geleceği görme isteği bizim türümüzün bir özelliği. İster önümüzdeki tepenin ötesini, ister gelecek yılı, ister sonraki bin yılı olsun önümüzü görmek istiyoruz.
It's in our nature.
Doğamızda var.
Bu anlaşılabilir bir merak. Çünkü tahmin edebilsek de edemesek de gelecek her zaman bizim önümüzde.